Gurbet Çiçeği şiir kitabımdan çift kafiyeli bir şiir. Gurbet Çiçeği. Yarına arzusu, ümidi vardı. Solmadı kışlarda gurbet çiçeği. Hasret ülkesinde bir sevgi yurdu, bulmadı boşlarda gurbet çiçeği. Zalimin zulmünden usandı bezdi. Cahil el kopardı, acılar üzdü. Kıymet bilmeyenler çiğnedi, ezdi. Olmadı başlarda gurbet çiçeği. Ozan Erdem Can'ı hak aşık etti. Diken arasında ömrümüz bitti. Sevenleri bile, sevenleri bile unuttu gitti. Kalmadı düşlerde gurbet çiçeği.